Depremler devam edecek mi? Büyük İstanbul depremi yakın mı? Hocam doksan dokuz depremi doğal mıydı? Bu işin bilinmeyen başka metafizik boyutu var mı? Hocam bu asa nedir? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. İsmail Ernur Yılmaz hocamla beraberiz. İlk bölümde, yani röportajımızın ilk videosunda Kahramanmaraş depremi özellikle metafizik boyutuyla incelemeye çalıştık. Hocam çok güzel şeyler anlattı. Hakikaten ben de hayatımda ilk defa duyduğum hususlar vardı bu depremle alakalı.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Anlık metafizik bilgiler. Tabi o videoyu izlerseniz, eğer bu videoyu izliyorsanız şu an ikinci videoyu, ilk videoyu muhakkak izleyin. Onun devamı niteliğinde bu video. Orada hocam metafizik istihbarat boyutunda nasıl incelediğini bu hususu anlattı. Şimdi ben hemen direkt soruya tekrardan başlamak istiyorum kalan sorularımıza. Bunlar bizim izleyicilerden de aynı zamanda gelen çok merak edilen sorular. Hocam isterseniz başlayayım bu bölümün, bu bölümün ilk sorusu.
Peki.
Depremler devam edecek mi? Büyük İstanbul depremi yakın mı?
Edecek zaten ilk bölümde sormuştunuz ya, HAARP diye bir teknoloji var mı?
Evet.
Bakın ilk büyük yıkımı HAARP'la yapmadılar. HAARP belki bu kadar bir yıkım sağlayamıyordu. Yani o yüzden belki bomba kullandılar. Şu anda başka hatları yüklemeye devam ediyorlarmış. Yani enerji dalgalarıyla hatları uyarıyorlarmış.
Bu iyonosfere gönderdikleri ışınlarla istedikleri yerin fayını kırmak şeyi projesi değil mi? O HAARP projesi diyorlar ya.
Şimdi o, onu söylemiyor ama yüklüyorlar diyor. Yani şu an bazı şeyler onlar da açık değil yani. Onların da çünkü girebildiği yer var, giremediği yer var.
Hocam doksan dokuz depremi doğal mıydı?
Hayır değildi.
Değil değil mi hocam? Ben de öyle düşünüyorum da bilmiyorum.
Değildi. Peşinden gerçekleşen Düzce depremi de doğal değildi. İstediklerini o zamanki yöneticiler kabul ettiler. Belki bir yirmi üç sene bir zaman kazandılar. Yoksa Orta Doğu'yu şekillendirme projesi devam ediyor. Hatta ve diyor ki Mersin yangını vardı ya, bu Hatay'dan başlayıp Adana, Mersin, Antalya bir kıvılcım çakıp yaktılar ya.
Evet.
O da planın bir aşamasıydı. Sadece artıyor, seviye artıyor diyorlar. Yani şu anda Orta Doğu'yu parçalama, yurdumuzu parçalama planlarında çok ciddi şekilde devam ediyorlar. Ve eyleme geçtiler.
Ya bu depremler devam edecek ya o zaman hocam.
Ya sadece deprem de olmayacak diyor.
Ha başka şeyler de var. O zaten sorularımda var.
Başka şeyler de olacak.
Ya deprem olarak hocam şimdi şey diyorlar. Uzmanlar diyor ki Bingöl, Karlıova, Erzincan arasında şu anda fay inanılmaz derecede gerilmiş durumda diyorlar. Bu depremin muhakkak oraya bir yansıması yakın zamanda olur diyorlar. Bakın uzmanlar diyor bunu. Naci Görür vesaire hocalar söylüyor bunu. Bu konuda hocam depremler olacak diyorsunuz.
Bu bölgede mi olacak? Yani bu fay hattında mı? Yoksa Büyük İstanbul depremi çok mu yaklaştı? Çünkü hakikaten bin beş yüz dokuz yılında olmuş. Ben tarihçiyim. Kıyameti Suğra diye geçer. Küçük Kıyamet. İkinci Beyazıt döneminde. Padişah bile çadırını, otağını efendim bahçeye kurdurmuş. Sarayın bahçesine kurdurmuş. O kadar yıkıcı bir deprem. Yani ismi bile Kıyameti Suğra, Küçük Kıyamet. Sonra bin yedi yüz altmış altı yılında bir deprem oluyor. O bin yedi yüz altmış altı yılından sonraki o fay, Marmara Denizi'nden geçen o Büyük İstanbul depremi olması muhtemel olan fay şu anda diri bir şekilde, aktif bir şekilde devam ediyor ve üstünden çok yıl geçti. Ne diyebiliriz bilmiyorum.
Şimdi en, birinci bölümde söylemiştik ya, hani metafizik varlıklar olmamış olayları bilemezler. He, bir yerde bir fay hattı varsa dediğiniz gibi bu yüz yıl sonra kırılabilir, beş yüz yıl sonra da kırılabilir. Ee, şu anda diyor ki yüklemeye çalıştıkları hat orası değil diyor.
Düşünüyorlar mı şu an hocam?
Ha, oraya da çalışabilirler diyor.
Hmm. Evet.
Ama bakın ilk yaptıkları şey, hani ilk vuruş, ana darbeyi nereye vurdular? İlk darbe en önemli darbe, en ağır darbe olurmuş. İlk darbeyi tam Mezopotamya'nın ön hududuna yaptılar.
Evet.
Bir de ikinci orduyu hedef aldılar diyorlar. İki, ikinci ordu neresi?
Malatya, Malatya. Malatya'da hocam.
Ha, işte ikinci orduyu hedef aldılar diyor.
Kürecik radar üssü de orada Amerika'nın.
Yani şu anda eylemleri maalesef Güneydoğu Anadolu bölgemizde çok ciddi silahlı eylemler planlanıyormuş. Ve orada e, ne?
Benim sorum vardı hocam onda. Evet.
Hani orada giydiği kıyafet hiç önemli değil. Ki daha önce de mesela e, güvenlik güçlerimiz bir gerilla kıyafet içerisinde zenci bir, yani zenci gerilla da leşi görmüştük.
Evet.
Hani böyle görüntüler görebilirsiniz diyorlar. Yani oradaki, hani orada da vatandaşlarımız var. Allah onları da korusun. Her vatandaşımız hani ayrımcılık olarak görmek çok yanlış.
Evet.
Ama diyorlar ki yani bu, bakın her problem cevabının içinde verilmiş. Deprem nerede oldu? Ya bu deprem de değil, yani yıkım nerede oldu? Tam Türkiye'den koparmak istedikleri bölgenin hani kapısı gibi düşünün.
Hocam zaten Büyük İsrail sınırı böyle devam ediyor. Hatay, o bölge işte Gaziantep, aşağı işte Şanlıurfa vesaire, Diyarbakır. Etkilediği yerlere bakın on ile.
Evet.
O on il hemen hemen onun içinde zaten.
Ve ne demişlerdi birinci bölümde? Hakem yapı İstanbul'da deprem oluşumuna izin vermedi dedi. Değil mi?
Hı hı.
Bundan yaklaşık beş sene önceydi. Yaşadığım bir olay. Fatih Camisi'nin haziresinde bir ziyaret yapıyordum. Oradaki bir türbeyi ziyaret etmiştim. Orada sırlı Allah dostu birine denk geldim. Allah getirdi. Küçük boylu bir hocamız. Yani hoca yaşı bayağı, bayağı büyük.
Hı hı.
Birisiyle konuşuyorken ben anladım zaten onun farklı biri olduğunu. Hani o da Ademoğlu ama kalp gözü aşırı bir açık yani. Hemen beni de gördü, gel dedi buraya. Geldim, karnıma bir yumruk attı. Ya. Gerçekten yumruk attı. Ah dedim, eğildim. Boyu küçük ya. Hani niye vurmuş? Kulağı benim onun ağzının hizasına geldi. Bak oğlum dedi. Ben dedi, annem babam vefat etti dedi.
Memlekete gittiğim zaman dedi onların kabirlerini ziyaret ediyorum dedi. Ve kimse yokken ziyaret ediyorum, daha e, huzurlu, huşulu olsun diye. Sabah namazından sonra gidiyorum dedi. Kuşlar ötüyorlar dedi. Onlardan daha çok korkuyorum çünkü dedi, mezara koydukları zaman onlarla kalacağız dedi. Kertenkeleler görüyorum dedi taşlar arasında. Onlardan korkuyorum dedi. Çünkü dedi koydukları zaman biz oraya onlarla kalacağız dedi. Sonra oğlum dedi bak ben de öldüğüm zaman dedi annemle babamın yanına memleketime gömmek istiyorum ama dedi İstanbul'u kastetti, yanmazsam enkaz altında kalmazsam dedi. Bunun üzerine beş sene oldu. Ee, şimdi şöyle diyorlar.
Büyük İstanbul depremine işaret etmiş.
Mesela biz istihbarat diyor ki ben bu mübareğin yaptığını bana açıklayın dedim.
Evet.
Ben anlamadım çünkü. Diyorlar ki sadece enkaz altında kalsa, kalmazsam deseydi evet deprem bekle. Ama önce ne diyor? Önce bir yanmaktan kurtulursam diyor. Peşinden enkazdan kurtulursam diyor, cenazem kurtulursa diyor. Hani artık hayatının olmayacağını da biliyor. Yani bu neye işaret hocam? Bombalara işaret. Yani bombalara.
Evet.
Yani İstanbul'da evet bakın şu anda Harkiv kentine bakın. Odessa'ya bakın. Kiev'e bakın. Büyük yıkımlar var.
Donbas. Birçok yer var.
Aynen. Hatta o taraflarda çalışan bir arkadaşım aradı depremden sonra. Hocam dedi Hatay'ı görünce Donbas'ı gördüm zannettim dedi. Aynı oradaki binalar gibi yıkılmış dedi. Yani e, şu var. Deprem de olabilir. Bakın e, dediğim gibi olmamış olayları metafizik bilemez. Allah bilir sadece. O yazıyor çünkü.
Hı.
Heh. Ama gelen emareler yani en azından e, fenni olarak bakın fenni olarak İstanbul'u depremle yıkmaları şu an pek gündemde değil.
Bir plan varsa.
Ama harple yıkıla, savaşla yıkılacağı apaçık. O planın içerisinde, İstanbul işgal planı içerisinde Muab bombalarıyla yıkmak varmış.
Niye hocam?
Muab diyor, bilmiyorum.
Muab bombaları. Ben ilk defa duydum ama araştıracağız.
Neyse. Neyse yani dikkat edin, İstanbul'un metropol kent, her şey iç içe, binalar üst üste. O Muab nasıl bir yıkıcıysa bunlarla yıkıp işgal gibi ve artı bölgesel isyan. Libya lideri he, Kaddafi'yi sadece dışarıdan getirilmiş beş yüz savaşçıyla yıktılar.
Kaddafi.
Sadece beş yüz. Bakın.
Esad'ı da yıkmaya çalıştılar dışarıdan getirip ama yıkamadılar Esad'ı.
Evet.
Esad'ı olmadı.
Yani bizdeki yabancı savaşçı sayısı ne kadar?
Rusya izin vermedi.
O beş yüzün kaç katı? He. Tabii ki
Afganistan'dan gelenler var hocam. Son gelenler. Afganistan'dan son gelenleri biliyorsunuz yani. Hepsi Amerika'nın orada eğit donat projesiyle eğittiği paramiliter gruplar.
bizim Necip milletimiz, bakın bu Hatay'da da çok çirkin haberler geliyor. Çok çirkin.
Evet.
Biz kucak açtık ya. Yani biz e, aşımızı paylaştık, ocağımızı paylaştık. Çok şimdi şey yapmak istemiyorum. Hani insanlarımızı galeyana da getirmek istemiyorum. Çünkü ve her insanı aynı kategoriye koymak da doğru değil.
Tabii tabii yani.
Ama şu anda bir savaş başlamış durumda. Bu şaka değil. Bakın devletimiz ne yaptı? Okulda tatil etti. Belki hiç açılmayacak, belki online'a geçilecek.
Çünkü peşinden hangi dalga gelecek, hangi noktayı vuracaklar meçhul. Ama bakın o dediğiniz gibi Büyük İsrail projesi her neyse dünyayı şekillendiren savaş, izleyicimizden rica ediyoruz şeyi izlesinler. Armageddon, Melhame Kübra Savaşı ile ilgili videomuzu izlesinler. Orada gelen anlık istihbarat vardı. Hatta Zühre Yıldızı gelmişti.
Orada söylemiştiniz hocam, Allah var, onu izlemelerini tavsiye ediyorum.
Hı.
Evet.
Bakın bu dakikadan sonra, yani bu şaka değil, komplo teorisi değil. Bakın birebir yaşıyor insanlar, yaşıyoruz. Hani belki biz fiziksel olarak yaşamasak da bunu ekonomik ve siyasi olarak yaşayacağız. E, çünkü ülkemiz bunu hissedecek. Şu anda üçüncü Dünya Savaşı bizi vurdu yani. Ve bu Melhame-i Kübra'ya da giden yoldayız şu anda.
Hı hı.
Ha nedir?
Ben de öyle demiştim hocam. iki bin yirmi üç dedim çok büyük yıkımlar olacak. Hani iki bin yirmi üç öyle bir şey yüklediler ki, öyle bir misyon. iki bin yirmi üçte uçuyoruz, kaçıyoruz. Öyle bir şey yok. Büyük bir yıkım olacak dedim. Bu yıkımdan sonra küllerinden yeniden bir şey doğabilir dedim.
Bak, ukap sizde diyor. Yani peygamber sancağı.
O kapsanca, evet.
Heh, ona sahip çıkın diyor. Çünkü diyor e, o karışıklıkta, işgal girişiminde daha önce yerleştirilmiş unsurlarla onları almaya çalışacak diyorlar. Yani çünkü onlar da yani bir de Mehdiyet olayı var ya.
Evet.
Mehdiyet e, olayı yani kendi liderlerine kullanmak için işte o dış bağlantılı gruplar o, o tür şeylere sahip olmaya çalışacaklar diyorlar.
Mehdi Aleyhisselam'ın.
Bakın ama burada bizim milletimiz seçilmiş bir millettir. Yani Allah'ın himmeti vardır. Ölenlerimiz inşallah şehittirler.
İnşallah.
Kalanlarımıza da evet milletimiz sahip çıkıyor. Bakın bir orada bir hastam vardı. İki gün iletişim kuramadım. Büyüklerini kaybetti. Bir karı koca, bir de dört beş yaşında kızları kaldılar. Yani bazı dostlarımız sordu tanıdığınız var mı diye. Ve ben de utanarak çekinerek sordum. Çünkü durumları iyiydi. Yani ama bak bu mücbir sebep dedim. Kabul eder misiniz? Allah razı olsun dedi. İban gönderdi. Birkaç dostumuz gönderdi. Ve dedi ki bugün hani sonucuyla gönderdik. Dedi ki hocam teşekkür ederiz, bu yeterli. Bundan sonrasını başka ihtiyacı ona gönderin. Ben doydum dedi. Yani ben ihtiyacımı tamamladım dedi. Başkaları da var dedi. Onlara gönder, onlara gönderin dedi.
Necip bir milletiz hocam.
Aynen. Bazı acılar insanı olgunlaştırır, pişirir. Bu acılar bizi yıkamayacak. Tam tersine daha güçlendirecek. Güçleniyoruz da, manen de güçleniyoruz. Mana aleminde başka ordular hazırlanıyor. Çünkü niye? Biz Müslüman Türk kimliğimiz yüzünden bu saldırıya maruz kaldık.
Bundan önce de biliyorsun hocam Kur'an-ı Kerim yaktılar, bir sürü olaylar oldu. Bak hepsi peş peşe.
Evet.
Bir de bak çok önemli belge. NATO kendi sitesinden, bakın NATO Hava Kuvvetleri sitesinden ben bunu aldım. NATO Hava Kuvvetleri sitesinden bir tweet atmıştı. Demişti ki Cuma günü Türkiye'yi etiketleyerek, bu arada burada gözükmüyor ama bulabilirler. Türkiye'yi etiketleyerek iyi Cuma ve hafta sonları diliyoruz. Bu nasıl olacak ya? Hafta sonunda deprem oldu. NATO bakın Türkiye'yi etiketleyerek yaptığı paylaşım.
Ee, hı hı.
Ne demek istiyor burada? Düşünmek lazım. Ya bunların hepsi resmi belge.
Şey yaparlardı ya, Körfez Savaşı'nda Ramazan ayında bomba atarken Ramazan hediyesi size diye bombanın üzerine yazarlardı.
Evet. Maalesef. Hocam şunu da çok soru var böyle geliyor. Size de sorayım. Türkiye'ye geleceği konuşulan bir gemi var. U S S George Bush donanma gemisi.
Aslında bu da niye şimdi konuşuluyor onu da anlamıyorum. Dördüncü defa geliş. altı Ekim'de ilk defa geldi bu. Ben Yunanistan'ı yakından takip ettiğim için gemiyi de takip ediyorum. Yunanistan karasularına girdi. Girit'te suda deniz üstüne ilk defa altı Ekim'de donanma olarak oraya demirledi. Sonra Doğu Akdeniz'de bir tatbikata katıldı. Fransız donanması, Yunan donanması ile beraber. Bu arada NATO donanmasının yaptığı bir tatbikattı. Türkiye'yi almadılar. O da ayrı bir mesele. Onu da konuşmuştum canlı yayında. Sonra gemi Pire Limanı'na geldi. Pire Limanı'nda yeniden Ege'de demirledi. Peşinden deprem meydana geldi. Şimdi bu gemiyi Pentagon açıklama yaptı. Yardım isterlerse Türkiye'ye gönderebiliriz. Hatta Türkiye'ye doğru harekete geçti diye söylemler de var. İnsanlar da tabii doğal olarak diyor ki bu George Bush donanma gemisi nükleer enerjiyle çalışan Amerika'nın en büyük amiral gemilerinden biri olan bu geminin bu üstünde uçaklar olan, efendim silahlar olan bu geminin ne gibi yardım olacak, niye gelecek ki diye tabii doğal olarak insanlar da düşünüyor. Amerika burada neyi planlıyor hocam? Şu anda yanılmıyorsam İtalyan donanması ve İspanya İspanyol donanması gemileri geldi.
George Bush gemisiyle hani vermek istediğim mesaj, gel sen eskisi gibi benim güdümümde ol.
Evet.
Hani beceriksiz şeyi vardı ya.
Ha, evet. Dosya numarası, kod ismi depremin.
E, gel sen benim tekrardan gölgeme gir. Bu gemi gelsin. Gerekirse hatta yani diyor ki içine deniz piyadeleri taşıyormuş. Sadece uçak taşımıyormuş.
Evet hocam, çok sayıda.
He. Yani diyormuş ki gel bu işgali bana güzellikle ver diyormuş. Ama bakın şu da var.
Bir tehdit var.
Tehdit var. Bakın bizim devletimiz iki bin küsur yıllık bir devlet. Evet, NATO'da en fazla fedakarlığı bizim ülkemiz yaptı. Kore'ye asker gönderdik.
Afganistan'a, oraya, buraya. Zaten şey gibi nereye isterse gönderdik yani.
Birçok yere. Ama doksan üç yılında anladık ki Irak'a geldikleri zaman farklı niyetleri var. Ha, orada çizgiyi çektiler. Tabii bunun da bir bedeli oldu. doksan üç krizini yaşadık, doksan dokuz depremini yaşadık ve sonra genesin devletimiz bir takım hamlelerle, denge politikalarıyla bir zaman kazandı. Ama şunu da kimsenin şüphesinde kalmasın diyorlar ki yine metafizik istihbarat diyor. Biz demiyoruz kesinlikle. Burada konuştuğumuz hiçbir şeyi bak hocamla da öncesinde planladık.
Evet.
Bizden değil. Bazı izleyicilerimiz diyorlar ki yani biz onları istiyoruz. Evet aynen bakın bizden bir şey yok burada. Onların getirdiği bilgiyi aynen söylüyoruz size. Ve yine söz her şeyin en doğrusu Allahu Teala bilir. Yani diyorlar ki siz onların gölgesini kab- altına girmeyi kabul etseniz de akıbetten kurtulamazsınız. Sizi aynı nasıl Ukrayna'yı şu anda Rusya önünde heba ettiriyorlar. Aynı şekilde diyorlar ki sizi de Rusya ve İran'a karşı heba ettirecekler. Yani onların gölgesini kabul etmek kurtuluş anlamına gelmiyor. Tam tersine piyon gibi.
Etmeyecektir de. Türk devletinin böyle bir şeyi tasarruf olacağını düşünmüyorum.
Aynen.
Türk devleti sonuna kadar özellikle yakaladığı bu hususu, yani bağımsızlık politikasında bölgesel güç merkezli politikasını bence devam ettirecektir, ettirmelidir. Zaten ettirmezse burada bunların konuşmanın bile bir şeyi yok yani.
İnşallah. Zaten Allah'ın yardımı ona göre gelir. Yani sen çıkarsan meydana Allah melekut alemi de görüyor bunu.
Evet.
Oturana gelmiyor yardım.
Meydana çıkana geliyor.
Hocam bir de çok enteresan söylemler vardı. Tövbe tövbe yani böyle ilginç konuşuyorlar, görüyoruz. Deccal dünyada şu an ziyaretler yapıyor falan diye konuşuluyordu. Bak çok enteresan hocam. Yani bu işin çok farklı boyutu. Sonra dediler ki Türkiye'ye de uğrayacak Deccal. Bununla ilgili de söylemler vardı. Ya şimdi bulamadım. Bulsaydım getirecektim burada da ama okudum yani eminim. Sonra aradan bir ay geçti geçmedi bu deprem oldu. Çok enteresan şeyler var hocam. Ya bir de normal değil hocam, depremin videosunu izledim. Bakın ben doksan dokuz depremini yaşayan biriyim. Bak yönetmenimiz orada Emre kardeşimiz Düzceli. doksan dokuz depremini birebir yaşadı Düzce. Bu deprem çok farklı ya. Hocam videosunu izledim. Deprem böyle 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 sallanır. Bu böyle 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 sallanıyor. Videosunda biraz böyle bir video var çok meşhur, arabaları kaldırıyor. Deprem yukarıdan öyle bir vuruyor ki araba zıplıyor hocam. Yol iki. Ya normal bir şey olmadı, o kadar açık ki. Ama bir şey konduramıyorsun. Şimdi hard değil doğru. Orada aynı kanattayız. Ama nötron bombası dediniz. Bu bile çok önemli. Bu önemli. Ben bunu önemli görüyorum yani. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Ee, şey varmış bak şu, şu an onu söylüyorlar.
Evet.
Diyorlar ki hani size bu kötülüğü yapan ülkenin, devletin yapısı şudur. O asla tek başına yaşayamaz. Diğer dünya milletleri üzerinde dedim ya, e, dolar üzerindeki sayılar diğer milletlerin enerjisini kullanırlar. Yani o yüzden diğer dünyayı finanse ediyorlar. Yani tüm dünyanın geri kalanını. Diyorlar ki siz varsanız onlar var. İnsanlığı o yüzden tamamen yok edemiyorlar. Yani çünkü insanlık yok olursa onlar da yok olur. Devam edemezler. Yani bir sebep lazım. Afganistan'ı işgal ettiler değil mi? Kime karşı işgal etti? Taliban'a karşı işgal etti. Sonra fark etmişler ki Taliban'la gene gittikleri zaman yine onlar yardım etmişler. Niye? Çünkü insanlık işlemezse bu sefer Allah'ın gazabı gelirmiş. Onlar da emniyette değiller. Çeşitli sebeplerle. Bilemeyiz. Allah'a hiç güç gelmez. Yani bir şey Allah'a güç gelmez. Ama imtihan sırrı var. Bazı şeylerin yani Allahu Teala bizi görmek istiyor. Bakın onlar sahaya çıkıyorlar. Onlar sahada bizim o bebeklerimizi öldürdüler. Öldürdüler.
Evet.
Tamam.
Onun da bir gazabı olacaktır diye düşünüyoruz hocam.
Ya şöyle gazabı kimin eliyle verecek? Biz oturduk bak değil mi en başta? Oturduğun yerde olmaz.
Evet.
Bak nasıl o gemisini gönderiyor. Bir sahaya çıkıyor. Onlar ilk darbeyi vurdular. Hatta belki ilk darbe bile değil belki bu. Ama hissettirdiler. Mevla kimin eliyle? Neyin eliyle? E mesela Ahit Sandığı hep konuşuyoruz değil mi? Her programda.
Evet.
Ahit Sandığı kim neydi? İsrailoğullarındaydılar. Peygamberleri öldürüyorlar. Sonra peygamberin bereketi için onun eşyasını koyuyorlar içine. Yani Allah-u Teala da Asurlulardan Buhtun Nasır'ı gönderdi. Veya Batı'dan Nabukadnezar dedi. Yine aldılar tabutu sekineyi ama Allah perişan ettirdi. Hatta yetmedi. Gazabını indirdi. Girdiler. Mabedi yıktılar. Bütün İsrailoğullarını topladılar, köleliğe getirdiler. Filistin bölgesinde bir tane İsrailoğlu kalmadı. Ta ki aradan zaman geçti. Hükümdarlar değişti. Bir zaman sonra serbest bıraktılar. Yüzyıllarca o bölgeye giremediler bile. Yani bir zillet vuruldu. Allah'ın gazabının neyle ineceğini bilemeyiz. Doğayla da inebilir. Başkasının eliyle, Çin eliyle indirebilir. Putin eliyle indirebilir.
Evet.
Geçen Dikiltaş videomuzu izleyenler biliyorlar. Yani şu anda Rusya'nın elinde çok ciddi e, manevi materyaller var. Şu an kullanabiliyorlar mı bilmiyorum. Eğer kullanmak istiyorlarsa e, onları çalıştıracak yer hala bizde.
Mecbur buraya gelecekler Türkiye.
Hala ayaktayken bizde.
Dikili taş.
Hocam ağzınıza sağlık. Vallahi çok önemli konular. Bazı insanlar diyebilir burada izleyiciler. Ya işte hocam nasıl olacak bu Dünya Bankası? Pet Goat diye bir çizgi film gibi bir şey yapmışlardı biliyorsunuz, animasyon.
Evet.
Orada da mesela ilk geldikleri yer işte güya işte seçilmiş kişi geliyor Mehdi Aleyhisselam. O boğayı kafasını vuruyor. Orada bir boğa var. O boğa Dünya Bankası'nı temsil ediyor biliyorsun. Onun şeyi, amblem şeyi. Dünya Bankası'nı işte yıkıyor falan. Siz dediniz ya Dünya Bankası hani bir üst akıl var. O üst akıllı yönetiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor diye.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka şuna inanıyorum. Sahibi zaman dediğimiz zamanın sahibi geldiğinde muhakkak ki Allah nurunu tamamlayacaktır.
Amin inşallah.
Bu ayet-i kerime olduğu sürece hiç kimse ümitsizliğe kapılmasın. Rabbim inşallah nurunu tamamlayacaktır. Bu acılar, bu felaketler bakın bizi daha çok biler. Daha çok biler, daha çok kenetlendirir. Düşmana karşı daha çok biler. Biz daha iyi birlik oluruz. Bunu yaşadık. Bu depremde biz zaten öyle bir milletiz ki savaş ve böyle büyük afet, doğal afetlerde müthiş derecede birlik olabiliyoruz, beraber olabiliyoruz. Rabbim böyle bir şey nasip etmiş. İnşallah bu birlik beraberliğimizi şu zor günlerde daha da fazla arttırırız, devam ettiririz. Zor zamanlardan geçiyoruz. Hocam metafizik olarak bu boyuta değindi. Belki son bir soruyla kapatmak istiyorum hocam. O da kapanış sorusu olsun. Depreme, bu depreme etki eden başka hususlar var mı? Siz nötron bombası olarak zaten açıklamıştınız hocam. Diğer soru, bu işin bilinmeyen başka metafizik boyutu var mı?
Onların metafizik bir saldırısı gibi mi?
Tabii tabii onların bir saldırısı var mı hocam?
Ya şimdi geçmişte olmuş. Mesela ne diyor? Bir zaman diyor bundan birkaç sene önce Rusya'da bir askeri bina çöktü diyor. Onu diyor evet metafizik bir varlık gönderdiler. Ayağına basarak yaptı diyor. Ama şu an için ülkemizde öyle bir durumları yok. Bakın ülkemiz metafizik yani manevi olarak hala çok güçlüyüz. İçimizde çok hatırlı kullar var hala. O yüzden bunu onlar da biliyorlar ve oyunu kurallarına göre oynuyorlar. Bir de bak diyor ki emperyalist güç, Amerika Birleşik Devletleri yıldızlara göre hareket ederlermiş. O savaşlarını, şeylerini. Ne için? Mesela diyelim ki burada hedefledikleri bir bölge var ve orayı bir alay asker koruyor. Burayı diyelim ki işgal etmesi ülkeden bir alay asker koruyor. Onlarda on alay asker var. Onunu birden gönderse ne yapar? Aynı geçen Putin olayında olduğu gibi hani Kiev'i isteseydi alabilir dedik ya.
Evet.
Onu gönder alır. Ama bu zafer ona yıldızlar katında çok bir derece katmazmış. Tam tersine zaferin ömrünü azaltırmış. Ne yapıyor? Bir alayın önüne bir alay gönderiyor ve hepsini heba ettiriyor. Ama burada da biraz zarar veriyor. Peşinden bir alay daha gönderilmiş. Onlar da heba olurmuş. Ama buradaki zarar artıyor. Sonra kademe kademe arttırılmış. İki alay, üç alay. Artık bu diyor ki yani diye savunan güç. Ya ben ne kadar savunsam da bunlar artarak devam ediyor. Geliyorlar. Dikkat edin, ülkemiz ne yaşadı? on yedi yirmi beş yaşadı. O bir neydi? Sivrisinek ısırığıydı. Peşinden on beş Temmuz yaşadı. O neydi? Arı sokmasıydı. Dediler ki bir sonra, o zaman demişler bir sonraki akrep sokması olacak.
Oldu. Onların planlarında bundan sonraki darbe daha yıkıcı olacak planlanıyor.
Doğru.
Öyle planlıyorlar tabii Allah müsaade ederse. He, bunu da ya deprem de sebep olabilirler veya başka doğal afetlere ama muhakkak artık silah kullanmaya başlayacaklar. Gerek dışarıdan gerek içimize soktuklarından.
Bir kaos bekleniyor yani hocam. Bir iç kaos, iç cepheyi sarsıcı kaos bekliyor, bekleniyor o zaman.
Ha, bakın şeyi de söylediler şu anda. Siz Yunanistan'la ilgili çalışma yapıyorsunuz ya.
Evet.
Yunanistan'da aynı Ukrayna gibi Türkiye'ye karşı savaşa hazırlatılıyormuş o güç tarafından. Halkidiki Yarımadası'nda bir deniz üsleri varmış. Orası olası Türkiye-Yunan Savaşı'nda onların komuta merkezi olacakmış. Halkidiki Yarımadası neredeyse. Onun yedeği de Korfu Adası'ndaymış. Aslında Türkiye'nin Yunanistan'la savaşmasına engel olmayacaklarmış. Ve tam tersi bunu istiyorlar. Silah da satmak istiyorlar. Ne dedik?
Şu an böyle bir kardeşlik mesajları falan vesaire bilmem neler var ama tabii devletlerden hariç olarak vatan, tabii vatandaşı farklı, bizim de vatandaş farklı ama devletleri farklı.
Onlar ayrı. Ama e, hı hı,
Evet.
e, şunu istiyorlar. Hani demin demiştik ya, varlıkları bizim varlığımıza bağlı. Yani onlar para kazanmak için silah satmak zorundalar. Silah satabilmek için harpler olması lazım. Ve e, dünyadaki silah fabrikalarına en büyük gizli ortağı neresidir? Vatikan. Onlar da işin içinde ama gözükmüyorlar.
Evet, onlar zaten hep öyle çalışıyor. Hocam son olarak asayı söylemiştik. İzleyiciler diyecek ki söylediniz söylemediniz. Sonunda açıklayacak dedik hocamız. Hocam bu asa ne peki?
Bu asa normal ağaçtan yapılmış. Herhangi bir manevi gücü yok içinde. Size istihbarat, size bilgi getirebilmek için o manevi varlıkları toplayabilmek ve zapt edebilmek adına bunu kullandık. Evet, bu bir asadır. Ama küçük kızımın bir, kızım küçük bir ricası vardı. Baba dedi, o, o buna derviş sopası diyor.
Allah bağışlasın. Hmm.
Bunun diyor derviş sopası onu söyle ne olur dedi. Bu da derviş sopası.
Öyle diyelim. Evet hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İsmail Ernur Yılmaz hocamla hakikaten zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Birbirinden değerli iki önemli bölümlük röportajımızı yaptık. Hocam Allah size güç kuvvet versin hepimize.
Estağfurullah.
Çünkü sizin bilgileriniz bizim için çok değerli. Sizin gibi insanların aslında bu anlamda devletin de bir şekilde bu metafizik istihbarat hususuna eğilmesi lazım. Bununla alakalı bir çalışma yapıldığı söylendi. Ama tabii ne kadar kaldı, ne yapıldı onu bilmiyorum. Çünkü büyük devletler bunu yapıyor. Osmanlı Devleti geçmişte çok yapmıştı. Yıldızname. Yıldızlar dediniz, Amerika dediniz yıldızlara göre. Osmanlı yıldıznameye göre Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferini bir araştırın bakalım. Bütün yıldıznameci hocalara dahi ona baktırmış, şey yapmış. Müneccim başlarına kadar. Müneccim başı odur yani. Uygun eşref saati dediğimiz saate de bile Osmanlı çok önem verirdi. Bakın ismi de eşref saat, uygun. Yani bizim bu geleneklerden uzaklaşmamamız lazım. Bunların da altını çizip konuyu bitiriyorum. Hocam çok teşekkür ederim tekrardan. Ağzınıza sağlık. Sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.